Arkadaşlar merhaba. Bugün 24 Kasım 1928'de Mustafa Kemal Atatürk'ün Millet Mekteplerinin baş öğretmenliğini kabul edilişinden beri Öğretmenler Günü olarak kutlanan 24 Kasım bugün. Aslında birkaç ay öncesinden beri bugünle ilgili bugüne özel bir video hazırlamak için düşünüyordum. Fakat son günlerdeki yoğunluktan dolayı fırsat bulamadım bunu yapmaya. Ama yine de Öğretmenler Günü için birkaç şey söylemeden edemedim. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü ve ben bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlamıyorum. Bunu yapamam. Eğer bunu yaparsam çok büyük haksızlık etmiş olurum. Çünkü bakın, öncelikle mesleği düşünelim. Öğretmenlik toplumda iyi meslek olarak bilinen mesleklerden. Tıpkı polislik gibi ya da doktorluk gibi ya da avukatlık gibi. Ama bence ne yazık ki öğretmenlik iyi bir meslek değil. Polislik de değil, doktorluk ya da diğerleri iyi meslek olarak bilinen meslekler de iyi meslekler değil. İyi olan şey, iyi olması gereken şey insanlık. Bizim öğretmenlik mesleğini iyi meslek olarak tanımlamamızın nedeni insanlığı iyi olan bireylerin bu mesleği yapmış olmaları ve bizim onların hikayelerini okumamız, duymamız, hatta böyle insanlara rastlama şansını yakalamamızdır. Kötü bir insan öğretmen olup kötü şeyler yaptığında ya da o kötü insan polis olup görevini kötüye kullandığında ya da bir doktor ya da diğerleri işte o mesleğe salt iyi diyemeyiz bana göre. Özellikle günümüzde o kadar akıl almaz, o kadar yok artık dedirten haberleri duyarken. O yüzden bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü ve ben bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlamıyorum. Bunu yapamam. Eğer bunu yaparsam çok büyük haksızlık etmiş olurum. Bizim öğretmenlik mesleğini iyi meslek olarak tanımlayıp aklımıza bu şekilde kazımamızı sağlayan önce iyi insan sonra iyi öğretmen olanlara, Filizlere, İlkerlere, Yeşimlere, Fatmalara, Gülnihallere. Bütün öğretmenlerin değil, böyle öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olmalı bence. Ve onlar iyi ki varlar. İyi ki hayatlarımızın bir döneminde var oldular.